Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere yeni motorum hakkında yorumlarımı paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Doğru bilgi vermek adına biraz kilometre yapmayı bekledim ve şu anda motorum dört bin kilometrede. Motorum gördüğünüz gibi R K S Freccia yüz elli C C on altı beygir yüz elli beş kilogram ağırlığında, sıvı soğutmalı, çift A B S'li, anahtarsız çalışma özelliği olan, e, konforlu ve gayet kullanışlı bir scooter. E, bu videoda sizlere motorun sevdiğim ve sevmediğim ya-, yanları, ayrıca, e, WhatsApp ve Facebook'tan topladığım bilgilere göre kronik sorunlarından bahsedeceğim. Neden bu motoru tercih ettim? Arkadaşlar, birinci sebebi görüntüsü. Gerçekten görüntüsü, e, çok hoş bir motor. İkincisi fiyatı. Hani fiyatının, e, günümüz şartlarında, e, erişilebilir olması ve, e, teslimat süresinin, e, kısa olması. Çünkü bana acil bir motor lazımdı. E, fiyat ve özellik bakımından, e, alınabilecek bir motor diye düşündüm. İlk başta R K S olması, e, tabii kafamda soru işareti, e, vardı alırken. Hani, e, çünkü hiç R K S kullanmamıştım ve çok araştırmadan aldım. E, dört bin kilometredeyim şu anda ve şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadım ve gayet memnunum. Motorla birlikte arkadaşlar bir ön tur camı geliyor fakat bu ön tur camı hiçbir işe yaramıyor açıkçası. O yüzden ben bu altmış beş, e, santimlik füme bir, e, tur camı aldım. Bu da, e, gövdeye gelen rüzgarı kesiyor fakat, e, kafaya gelen rüzgarı kesmiyor. E, orta sehpa arkadaşlar motorun üzerinde geliyor ve arka top case demiri, e, motorla birlikte geliyor. Ben, e, kırk litrelik bir Maxem çanta aldım. E, iş görüyor arkadaşlar. E, hani bilgisayarım sığıyor, e, kaskım sığıyor. Benim montum sığmıyor çünkü montumda, e, biraz koruma, e, silikonları olduğu için, e, kıvrılmıyor motor, montum. O yüzden montla kaskım çok zor sığıyor açıkçası. Ben de monta zarar vermemek için açıkçası onu ikisini birlikte koymuyorum. Bu çantalar, e, benim eski motorumdan kaldı. Onları da kullanıyorum. Gayet hani iş görüyor onlar da. Hani genel olarak, e, motorumdan gayet memnunum. E, herhangi bir sorun, e, yaşamadım şimdiye kadar. Lastikler arkadaşlar, önler on dört inç, arkalar on üç inç, e, C S T marka lastik. E, açıkçası ben, e, lastikler hakkında hemen motoru alır almaz yorum yapmak istemiyorum. Yani herhangi, hani ne olursa olsun, hani herhangi bir lastik, en kaliteli o lastik bile olsa bir lastik hakkında yorum yapmak için, e, bir süre geçmesi gerekiyor. Çünkü motorun olduğu kadar lastiklerin de bir rodajı var. Bu rodaj demek ne demek? Açıkçası bu lastiklerin üzerinde, e, fabrikadan kalma kimyasallar oluyor. Yani bunlar kalıp kimyasalı da diyebiliriz.
Lastiğin formunu bozmamak için. Bunların lastiğin fabrika verilerindeki performansa ulaşması için bu üzerlerindeki e, kimyasalın tamamen sıyrılması deniyor. İşte bu da e, lastiğin rodajı diye düşünebilirsiniz. Hani lastikler e, idare eder. Hani yağmurlu havalarda güven vermiyor. Bunu net söyleyebilirim. Ama hani günlük kullanımda e, asfalt yolda başarılı diyebilirim. E, hani ben şu an birlik değiştirmeyi düşünmüyorum. E, frenler dediğim gibi ön ve arka disk ve A B S'li. E, frenler de güzel. Hani onlar da güven veriyor açıkçası. Sorun yaşamadım e, frenlerle ilgili. Şimdi farları gayet güzel, başarılı yapmışlar. E, bunlar da ilave olarak e, bir de viraj aydınlatması var arkadaşlar. Bu viraj aydınlatması da e, sinyal verdiğinizde döneceğiniz yönü ilave olarak aydınlatıyor ve bu da sürüş güvenliğini gerçekten arttırıyor. Hani ben bunun bu kadar işe yaradığını e, açıkçası bilmiyordum. Arkadaşlar ekran gayet büyük ve tüm bilgiler net okunabiliyor. Az önce sönen yeşil ışık e, anahtarsız, anahtarı algıladığını gösteriyor. Bu A B S, bu motor arızası. Buralarda e, sinyal e, bilgisi var. Burada da uzun kısa far bilgisi vardı. Ekranın içeriğinde de burada yakıt göstergesi, burada e, devir, burada saat, burada sıcaklık, burada da farın, kısa farın yandığını gösteriyor. Burada hız, burada sıcaklık, motor sıcaklığı, burada toplam kilometre, burada da trip bir, trip iki, trip bir, trip iki. Bu aşağıdaki tuşa basarak değiştirebilirsiniz. Buna uzun süre bu sağdaki düğmeye bastığınızda da, uzun süre bastığınızda da buradaki e, saatleri ayarlayabilirsiniz. Saat bilgi, saati ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu motorun gücü e, güvenli sürüş için yeterli. Güvenli sürüşten e, kastım nedir? Şimdi E beşte gidiyorsunuz. Yaklaşık hızınız seksen doksan. Fakat bazen tırlar, otobüsler e, bizi sıkıştırabiliyor. Aralardan kaçmanız gerekiyor. Gazı açtığınızda yüz on yüz on beşe gayet net e, hızlı çıkıp e, aralardan kaçarak o tırların, otobüslerin e, den kurtulabiliyorsunuz. Depo, yakıt deposu kapasitesi dokuz buçuk litre ve ben yakıtımı her zaman yakıt bitiyor uyarısı verdiğinde alıyorum. Yani de-, deponun hiçbir zaman tamamen bitmesini beklemiyorum. Ve her ışık yandıktan sonra depoyu fullediğimde yedi litre, e, civarı alıyor yakıt. Ve ben bu yedi litre ile yaklaşık iki yüz altmış ile iki yüz doksan kilometre arası gidiyorum. Bu da ortalama yakıt tüketimi iki buçuk civarı diye düşünebilirsiniz yüz kilometrede. Motor performansı arkadaşlar, bu motor, e, on altı beygir dediğim gibi. E, ben hani normal olarak zaten hızı çok seven bir adam değilim. Hani motoru birkaç kere zorladım ve yüz yirmi iki yüz yirmi üçe çıkabildim. Fakat hani ortalama olarak hani bu motorla yüz on, hani dokuz bin, on bin, sekiz dokuz bin devirlerinde, e, gidebilirsiniz. E, Ve bu motorun hani bir de emsallerine göre biraz ağır. yüz elli beş kilo ağırlığında, kilogram ağırlığında. Hani neden e, emsallerine göre biraz daha ağır? E, onu açıkçası ben e, kasasından dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani gücün dengeli ve sürekli olmasında motorun sıvı soğutma özelliği de e, büyük bir iş görüyor. Arkadaşlar motorun sıvısını buradan kontrol ediyorsunuz. Soğutma sıvısından bahsediyorum. Buradan kontrol ediyorsunuz. Eğer eksilme varsa bu pedi açıp buradaki kapaktan e, doldurum yapabilirsiniz. Ayrıca e, radyatör arkada arkadaşlar. Burada motorun arka tarafında. Sıvıyı tamamen değiştirmek istediğinizde ise oradan değiştiremiyorsunuz. Oradaki kapaktan sadece eksildiğinde e, ekleme yapabilirsiniz. Bu radyatörün üstündeki kapağı açıyorsunuz. Bir de altında bir e, kapak var, tapa var. Onu açıyorsunuz. Tamamen boşaltıyorsunuz. Sonra alttaki tapayı takıp üstten e, sıvıyı tamamen değiştiriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorun anahtarı. Motorun anahtarında neler var? Ee, en üstte kilit açma, ortada sele altını açma. Bu da alarm. Ee, bu ne zaman kullanıyoruz bunu? Arkadaşlar anahtarsız çalıştırma özelliğini isterseniz iptal edebiliyorsunuz. O zaman bunu kullanıyorsunuz. Ee, bu da sele altı kilidini açıyor. Buna bastığımda sele altı kilidi açılıyor. Bu da bu da alarm veriyor. Fakat hani ben hiç kullanmadım. Sonra anahtarsız çalıştırma özelliğinin aktif olması için anahtarın motora bir buçuk metreden az yakın olması lazım. Sonra burada e, çalıştırma ve diğer işlemler buradaki e, çevirmeli e, butonla yapılıyor. Bu kilit halindeyken burada kalıyor. Sonra çalıştırmak istediğinizde kontak işaretine getiriyorsunuz. Sonra kill switch'in de tabii açık olması gerekiyor. Sonra frene basıp start düğmesine bastığınızda motor e, çalışıyor arkadaşlar. Sesi de güzel. Hani ben sesini de seviyorum açıkçası motorun. Ne dinleteyim size biraz. Sonra kapatıyorsunuz. Daha ne var? Burada depo. Arkadaşlar deponun deponun kendi kapağı var fakat onun, o depo kapağını buradaki e, granajın altına gömmüşler. Orada da bir kapak var. O kapağı açmak için buraya buraya getiriyorsunuz e, anahtarı. Bir kere bastığınızda bu kapak açılıyor. Kapatmak istediğinizde de böyle kapatıyorsunuz. Arkadaşlar önemli bir e, detayı e, sizinle paylaşmak istiyorum bu arada. Onu unutmadan söyleyeyim. Eğer kumandanızın pili biterse net yolda kalırsınız. O yüzden uzun seyahat, uzun bir yola çıkacaksanız kumandanızın pilini mutlaka kontrol edin. Bu arada kumandanın içinden bir anahtar çıkıyor arkadaşlar. Şu arkadaki tuşa basıyorsunuz. Böyle bir anahtar çıkıyor. Peki bu anahtar ne işe yarıyor? Arkadaşlar sele altını açmaya yarıyor. Bu sele altını nereden açıyorsunuz? Burada anahtar yerimiz burada.
Bunu buraya e, yerleştirerek sele altını açabilirsiniz. Tabii şöyle bir durumda da karşılaşabilirsiniz. Oldu ki anahtarı sele altında unuttunuz ve kilitlediniz. Nasıl açacaksınız? Yolda kalmamanız için arkadaşlar, bir buçuk metreden yakın olduğumuz için motor hala anahtarı algılayacaktır. Şurada gördüğünüz gibi bir tuş daha var. Buna birkaç saniye bastığınızda sele altını buradan da açabilirsiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi, sizinle paylaşmış olayım. Arkadaşlar motorun hiç sevmediğim, hatta nefret ettiğim bir yanı var, o da aynaları. Açıkçası aynaları ne istediğim gibi gösteriyor, e, istediğim gibi gösterdi diyorum. Bu sefer de gevşek kalıyor. E, bu sefer de yolda kendi kendine yön değiştiriyor. Yani bu detayından maalesef nefret ediyorum bu motorun. Sırf bu ayna gevşemesi yüzünden e, İngiliz anahtarıyla dolaşıyorum. Benim gibi birçok arkadaş bu durumdan müzdarip olduğu için buraya ilave bir parça koymuşlar. Yani genişletici extenderlar koyarak e, bu aynanın bağlantı noktasını buraya taşımışlar ve e, görüş açısını daha çok genişletmişler. Hani benim çok vaktim olmadığı için bununla ilgilenemedim. Ben iki haftada bir, üç haftada bir aynaları e, oradaki somunlarını sıkarak şimdilik idare ediyorum arkadaşlar. Kronik sorunlara gelecek olursak arkadaşlar, birincisi hava hortumunda meydana gelen çatlama, ikincisi montaj hataları, üçüncüsü ise arka çamurluktan gelen e, titreşimden kaynaklı sesler. Benim motorumda da kronik sorun var. Montaj sorunu, kronik montaj hatası sorunu var. Gördüğünüz gibi gidonum merkezde değil. E, yani gidonum yamukmuş gibi görünüyor. Fakat hani sürüşümü etkilemediği için ben bunu çok sorun etmedim. Buradaki dört tane cıvata sökülerek merkezlenebilir. Arka çamurluk da arkadaşlar merkezde değil. Gördüğünüz gibi. E, bu birçok motorda var bu arka çamurluk sorunu. Ayrıca bu arka çamurluktan e, sesler geliyor titreşimden kaynaklı. Bazı arkadaşlar parçaların arasına bir plastik parçalar, yumuşak plastik parçalar koyarak bu sesi engelledi. Bu da e, çatlayan hava hortumu. Bunun plastiğin karışımıyla ilgili bir sorun olduğu söyleniyor. Bu da garanti kapsamında e, hızlıca değişiyor. E, çatlamadan dolayı filtrelenmemiş e, hava e, yakıt sistemine karışacağı için arkadaşlar bu da ciddi sorunlara yol açabilir. E, o yüzden bu motor sahiplerinin e, bu hortumu sık sık kontrol etmelerini ben öneriyorum. Dilimin döndüğünce size bu motoru anlattım arkadaşlar. Dediğim gibi motorum dört bin kilometrede, gayet memnunum. Ee, Ve hani satmak gibi bir niyetim yok. E, işe gidip geliyorum her gün bununla, haftanın altı günü. Hem performans hem yakıt tüketimi hem konfor anlamında gayet e, tatmin edici bir motor olduğunu düşünüyorum. E, hani buradan alacak arkadaşlara, almayı düşünen arkadaşlara ve sahip olan arkadaşlara bilgi paylaşımı adım için bu videoyu hazırladım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.